Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayemi seslendireceğim. Hikayenin adı Beyazlar İçindeki Kadın. Keyifli dinlemeler. Beyazlar İçindeki Kadın. bir. İstanbul'un yumuşak akşam ışıkları, şehrin köhne sokaklarına usulca inmiş, geçmişin zarif izlerini yeniden gün yüzüne çıkarıyordu. Yılların, yüzyılların, bin yılların hüzünle yoğrulmuş yalnızlığıyla ben yeniden İstanbul'a dönüyordum. Gençliğimin en güzel rüyalarının, en derin hasretlerinin saklı olduğu bu şehre, kalbimde yarım kalmış bir sevdanın yükünü alarak yeniden adım atıyordum. İstanbul o akşam sanki bana geçmişin narin hatıralarını fısıldarcasına yavaşça uyanıyordu. Galata'nın eski taş duvarları, Boğaz'ın nazlı suları, dar sokaklarda dolaşan ince esintiler. Her biri bana yıllar önce yüreğimin en derin köşelerinde sakladığım kadının gülüşünü, onun o yekpare kıyafetleri içindeki kırılgan, hazin, dokunaklı bakışlarını hatırlatıyordu. Onu tanıdığım o günlerde henüz umutlarım taptaze, yüreğimse boştu. Aşk meşk nedir bilmez, sevgi ya da sevda kelimelerinin anlamsız olduğunu düşünürdüm. Fakat hayat bana bu kelimelerin ne olduğunu, ne manaya geldiğini acımasız bir şekilde göstererek hüzünlü bir serüvenin izlerini kaderime yazmış, gençliğimin alevini henüz tutuşur tutuşmaz söndürmüştü. Neden bilmem, bu tür anılarımı anlatırken söze bir masal edasında bir varmış bir yokmuş diye başlayasım geliyor. Çünkü aradan geçen onca seneden sonra bana o yaşananlar gerçekliğini yitiriyormuş gibi geldiğinden bir rüya ya da masal alemindeymişim gibi düşlüyorum. Neyse, devam edeyim. O sıralar Isparta'dan yeni taşınmıştık İstanbul'a. Bizden çok önce gelen dayımların yardımlarıyla pek zorlanmadan Güngören'de eski bir eve kolayca yerleşmiştik. Kasabadan ilk kez çıkan ve çıkınca da öyle sıradan bir şehir yerine İstanbul gibi karmaşık ve içinde milyonlarca insanın yaşadığı şehre gelen ben, deyim yerindeyse ağzı açık ayran budalası gibi kalmıştım ilk günler. Liseye kadar Isparta'da okumuştum. Daha fazla okumama gerek olmadığını söyledi babam. Ve onunla birlikte dayılarımın yanında mahallelere kurulan pazarlarda sebze meyve satarak çalışmaya başladık. Garip bir şehirdi İstanbul. Bunu zaman geçtikçe daha iyi anlıyordum. İlçelerine, kasabalarına gidip geldikçe orayla, şehirle alakalı bir harita şekilleniyordu kafamda. İstanbul, tarih ve modern yaşamın iç içe geçtiği eşsiz bir şehir, iki kıta arasına asılı kalmış bir köprüydü. Ayrıca Boğaziçi'nin muhteşem manzarası eşliğinde kültürlerin ve medeniyetlerin buluşma noktasıydı.
Burada öyle yerler vardı ki gerçekmiş gibi gelmiyordu bana. Özellikle tarihi yarımadada yer alan Ayasofya, Sultanahmet Camii ve Topkapı Sarayı gibi yerleri gezdikçe şaşırıyor, şehrin zengin, renkli pazarları, dar sokakları ve canlı yaşam tarzı hakkında yeni şeyler öğrendikçe bu koca deryada boğuluverecekmiş gibi oluyordum. Ama yine de bu his bile kendi içinde ayrı bir güzel, ayrı bir lezzetliydi benim için. Belki de bu yüzden vakit buldukça mesela işten sonraları rastgele bir yerlere gidiyor, yürüyor, koşuyor, kenti adım adım geziyordum. Zaten her ne yaşadıysam bu alışkanlığımdan dolayı yaşamıştım. Serin bir sonbahar günüydü. Yanılmıyorsam Eylül'ün ortaları filan. Gündüzden ara ara zayıf bir halde yağmur yağmıştı. Belki yine yağar düşüncesiyle sıkı sıkı giyinmiş, Beyoğlu taraflarına gelmiştim. Buraları çok seviyordum. İstiklal Caddesi, Taksim Meydanı ve Galata Kulesi gibi yerleri daha önce birkaç kez deneyimlemiş olmama rağmen enteresan bir şekilde bir şeyler beni sürekli oralara çekiyor, oranın dışında her nereye gitsem aklım hep buralarda kalıyordu. Ellerim ceplerimde ağır adımlarla yürüyordum. Beyoğlu'nda Sururi adında bir park vardı o zamanlar. İşte o parkın içinden geçmiş, zengin ailelerin oturduğu bir sokağa sapmıştım. İstanbul'un ta Osmanlı zamanından kalma evleri bulunan bu dar ve meşhur sokağında hafif çiseleyen yağmurun altında ilerlerken birden yağmur öyle bir hızlandı ki bir kuytu bulana dek sırılsıklam oldum. Kıyafetlerim filan tepeden tırnağa ıslanmıştı. Sığındığım evin taraçasının altında bu ıslaklık beni mahvedecek, kesin hasta olacağım diye acı içinde düşünürken birden karşımdaki köşkün balkonunda birini fark ettim. Bu, beyazlar içinde genç bir kızdı. Elleriyle balkonun korkuluğuna yaslanmış, altın rengindeki saçları hafif rüzgarda salınıyordu. Çöken kara bulutlardan dolayı hava karardığından zar zor seçiyordum onu. Ancak görebildiğim kadarıyla sanki gülümsüyor gibiydi bana. Dikkatlice bir kez daha baktım. Yanılmışım. Meğer kız gülümsemiyor, kahkaha atarak gülüyormuş. O çaresiz halim eğlendiriyordu galiba onu. Babamın bir sözü geldi o an aklıma. Bizler zenginlerin oyuncağıyız oğul. Biz üretiriz, onlar yer. Biz çalışırız, onlar kazanır. Biz sürünürüz, onlar lüks içinde yaşar. Ve nihayet biz soytarılık yaparız, onlar gülerler, demişti köydeyken. İşte babam yine haklı çıkmıştı. Genç kızın o şuh ve hafif haline o dakika öyle canım sıkıldı, öyle öfkelendim ki anlatamam. Gözüm dönmüştü. Beni duyup duymayacağını aldırmadan ondan yana haykırdım. Hey, ne diye gülüyorsun orada? Açıkta bir şey mi gördün sen?
Bu davranışımı beklemiyor olacak ki kızın gülümsemesi yüzünde dondu ve bağırır bağırmaz ben de pişman oldum. Ama iş işten geçmişti. Üzmüş müydüm acaba onu? Bilmiyordum. Öylece bakışıyorduk karşılıklı. Derken genç kız doğruldu. Çok geçmeden de evin içine girip gözden kayboldu. Kendi kendime kızıyor, içimden neden buraya geldin sanki diye küfürler ediyordum. Sahi ne diye gelmiştim sanki oraya? Zengin muhitinde benim ne işim vardı? Fakir fukaranın yaşadığı ilçeler, mahalleler, sokaklar neyime yetmiyordu sanki? Ah sersem kafam, ah düşüncesiz kafam. Öfkem dinmiyordu. Oysa çok saçma ve gereksiz tepkiler veriyordum. Bir kere kız belki de bana gülmüyordu. Gülse bile neden öyle sinirlenmiştim? Söz gelimi birisini sırılsıklam bir halde görsem belki ben de gülerdim. Komik bir halim olmalıydı çünkü. Kısaca sararmış yaprakların caddeleri, sokakları kapladığı o yağmurlu sonbahar akşamı içim bir tuhaf olmuştu. Kendimden utanıyordum. Bu sebeple genç kız içeri girdikten bir süre sonra koştum gittim oradan. O akşam evde bile sürdü o anlamsız kabalığım. Bir şeyleri gururuma yediremediğim çok açıktı. Ama ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yoktu. Oysa kapalı havaları da severdim, yağmuru da, ıslanıp üşümeyi de. İyi ama buna rağmen o akşamın ardından ruhumda neden derin izler kalmıştı? Tanrım! İşte bu ve buna benzer düşünceler bir an olsun aklımdan çıkmıyordu. Üstelik yağmurun kıyafetlerimi ıslatan serinliği hala bedenimi titretirken, o beyazlar içindeki genç kızın silüeti zihnimin karanlık köşelerinde nazlı bir hayal gibi bir belirip bir kayboluyor, onun o gülümseyen yüzü, hafifçe titreyen elleri ve altın sarısı saçlarının rüzgarda dans edişi sanki zamanın akışını dahi yavaşlatarak kalbime tarifsiz bir hüzün ve özlem yerleştiriyordu. Hatırlıyorum da o an evrenin en zengin renkleri arasında kaybolmuş bir masalın içinde yaşıyormuşum gibi hissetmiştim. iki. Ertesi sabah pazarda çalışırken gördüğüm her yüzde onu düşündüm. Onunla yaşıt kızların yüzlerine, kaş ve gözlerine filan bakıyor, o kız acaba bunlardan hangisine benziyor diye aklımdan geçiriyordum. Yani pek işe kendimi veremiyordum. Oysa bir çığırtkan gibi sürekli bağırırdım eskiden. Müşterilerle candan ilgilenir, parası olmayana bedavadan sebze meyve verirdim. Canım hiç çalışmak istemiyordu. Bu sebeple babamlar çalışırken ben izin alıp ayrıldım tezgahın başından. Gökyüzü yine kapalıydı. Daha önce de dediğim üzere bu şekil havalara bayılırdım esasında. Ancak o gün farklı bir hal vardı bende. Önceki akşam yaşadıklarımın etkisinden kurtaramıyordum kendimi.
Yaklaşık bir saat kadar sonra yeniden oraya, o kızın oturduğu mahalleye geldim. Yine o masalsı atmosfer karşıladı beni. Beyoğlu'nun genel olarak tarihi dokusu, daracık sokak aralarındaki eski evler, çiçek kokulu bahçelerin gölgesinde saklı sırlar. Her adımımda, her köşe başında o beyaz giyimli genç kızı görebileceğime dair umut dolu bir his besliyordum içimde. Artık sıradan geçen saatler birden o akşamın ölümsüz hatırasıyla renklenir olmuştu. Yüreğimde sönmeyen bir arzu birikiyor ve bu arzu onun izini sürme isteğiyle dolup taşıyordu. Ancak hayır, bir saniye, ben ne yapıyordum böyle? Bu saplantı, bu hoyrat ve başıboş tavırlar da neydi şimdi? Saçmalık değil miydi tüm bunlar? Bulunduğum yerde bir zaman bekledim, düşündüm. Evet, yanlıştı yaptığım. Buralara gelmemeliydim. Bu düşünceler ikna etti beni. Gerisin geri döndüm, eve geldim. Fakat ne nasıl geldiğimden haberim vardı, ne de bana ne olduğundan. O derece dalgındım. Günler birbirini kovalarken işten dönüp şurada burada geziniyor, o kızı ve onunla alakalı her ne hissediyorsam bunlardan kurtulmak istiyordum. Ancak olmuyordu. Kendimi kandırmaktan başka bir şey değildi bu yaptığım. Bu şekilde çabalamak boş, gereksiz ve anlamsızdı. İnkar etsem de, kabullenemesem de onu yeniden görmek istiyordum. Belki kaba davrandığımı düşündüğüm ve ondan özür dilemek istediğim için, belki de o kızda benim bile bilmediğim bir şeyden dolayı. Bilmiyorum. Ve evet, yaklaşık bir hafta sonra kendimle olan mücadelemi kaybederek bir ikindi vakti yine o akşam ıslandığım sokağa geldim. Kalbim duracakmışçasına bir heyecanla çarpıyordu göğsümde. Bir sapık gibi o gece sığındığım yere gelerek onların köşkünün bulunduğu yanı izlemeye başladım. O köşk sanki kendine has bir ihtişam ve gizem barındırıyordu. Yüksek pencereleri, ince işçilikle yapılmış detaylar barındıran duvarları ve bahçesine serpiştirilmiş renkli çiçekleriyle adeta farklı bir dünyanın kapılarını aralıyordu. Yüreğim, o beyaz giyimli genç kızın varlığına dair bir işaret görmek umuduyla göğsümü dövüyordu durmadan. Tereddüt etmeden, biri görürse ne derim diye düşünmeden oracıkta öylece duruyordum. Ancak görünürde kimsecikler yoktu. Aradan bir saat kadar geçti. Köşkün bahçıvanıyla uşağı dışında kimseyi göremedim ve çaresizce eve döndüm. Bu bir milat oldu benim için ve o günden sonra fırsatını bulunca sürekli o sokağa gittim. Ancak ne kadar çabalasam da o kızı bir daha göremedim. Komşularına, mahalle sakinlerine filan sordum. Kızı pek bilen yoktu ama babasını tanıyorlardı. İstirahatli olduğum bir gün yine kızın yaşadığı köşkün oralarda gezinirken uzun süredir aradığım o güzel yüzün pencerede bir anlığına belirdiğini sandım. Ancak ne var ki perde arkasında sadece kısmen görünen silüet evin hizmetçisi Agatya isminde göçmen bir koca karıya aitti.
İşte o an içimde yanılıyor olamaz mıyım diye bir düşünce geçti. Ya o akşam gördüğümü sandığım o şeyler gerçekte yaşanmadıysa, ya tüm bunlar aklımın birer hayal ürünüyse, ya ben aslında olmayan birini arıyorsam, acaba gerçekten böyle miydi? Gerçekten bir hayalimi kovalıyordum günlerdir. Tanrım, neydi bunlar? Kaderin cilvesi miydi yoksa? Ertesi gün tamamen rastlantı eseri köşkün diğer yanındaki küçük bir evin önünden geçerken mahalle sakinlerinin masum bir sohbetin içinde o evin sahibinin kızının Avrupa'dan döndüğü yönündeki konuşmalarına şahit oldum. Birden tanımını yapamayacağım bir hevese kapıldım. Ne yani? Sahiden de böyle bir kız var mıydı? Aman Allah'ım, o halde ben kuruntuya falan kapılmamıştım. İçimde o kızı yeniden görebileceğime dair güçlü bir umut peydah olmaya başlamıştı. Bunları öğrendikten sonra günlerce köşkün etrafında dolaşıp durdum. Islandığım o akşam hayal meyal o kızı görür gibi olduğuma emindim. Fakat ne yazık ki açıktan açığa hiç görememiştim. Ancak bazı araştırmalarım sonucu bu köşkün sahiplerinin müthiş zengin bir aile olduklarını, buna benzemez nice mülkleri olduğunu, evin sahibinin kızının ise Hanife adında genç bir hanımefendi olduğunu öğrenmiştim. Hanife, tıpkı zarif ve narin bir şiir gibi, bir çocukluk düşü gibi. Eve mektup getiren postacıya göre Hanife güzelliği kadar zekasıyla da dikkat çeken, gayet iyi bir eğitim almış, ince ruhlu ve duygusal birisi olarak bilinir, hayata dair hiçbir şeyi ciddiye almazdı. Ne var ki çevresine daima neşeli, zarif bir tavırla yaklaşan bu kız hakkında kimse gerçekte net bir şey bilmiyordu. Bilinenler ise ya tahmin ya da şuradan buradan duyulan şeylerdi. Ama her ne olursa olsun ben kafama koymuştum bir kez. Onu bulacak ve onunla konuşacaktım. Bir gün öğleden hemen sonra işe gitmemiş, yine oraya yollanmıştım. O gün enteresan bir şey oldu. Köşkün arka yanından geçerken köşke ait küçük arka kapının bir insan geçebilecek kadar aralık bırakılmış olduğunu fark ettim. Köşkten hafif bir müzik, narin ve zarif bir gülme sesi işitir gibi oldum. Kararsızlık, korku ve merak içinde kapıdan içeri doğru nedenini bilmediğim bir cesaretle giriverdim. O an sanki hayatımın dönüm noktalarından birine tanıklık edeceğimi sezmiş gibiydim. İçeri girdiğimde geniş ve ferah bir bahçenin içinde özenle yerleştirilmiş çiçek ve güllerin ortasında buldum kendimi. Yüce Tanrım, ne yapıyordum burada böyle? Birisi beni görse ne derdim? Fakat bunlar pek umurumda değildi. Ne olursa başımla beraberdi. Yürümeye devam ettim. Bir yanda emekle biçilmiş yemyeşil çimler, diğer yanda renk renk güller, yaseminler, laleler. Büyülenmiştim adeta. Kendimi bu ortama çok yabancı hissediyordum.
Sağıma soluma bakınırken Hanife'nin arka balkona oturmuş, oradan dışarıyı izlediğini gördüm. Yüzüne vuran akşam güneşinin alacakaranlık huzmesi sanki onun içindeki melankoliyi daha da belirgin kılıyordu. Gözleri uzaklardaki boğaz manzarasına dalmış, sanki ulaşılmaz diyarlara, kaybolmuş bir aşka hasretmiş gibi derin ve kederli bakıyordu. Birkaç dakika boyunca birbirimizi fark etmeden ben ona baktım, o masalsı uzaklara. Derken başını benden yana çevirip beni gördü. O an tüm güzelliğini ortaya çıkaran o nazlı gülümsemesi yüzüne yayıldı. "Sen," dedi, "sen osun, seni tanıyorum." Bir an utançla karışık bir korkuya kapıldım. Yağmur yağıyordu ve sen ıslanmıştın diye bağırıyordu. Sonra da ben aşağıya yanına gelene kadar kaybolmuştun. Yanına inene kadar mı demişti? Yanıma ha? Niye gelmişti ki yanıma? Hem niye bağırıyordu orada? Ben içimden bunları geçirirken o bana, "Bekle orada, hemen geliyorum," dedi ve eve girdi. Size garip gelecek ama aşka dair o ilk heyecan verici hisler o anda oluşmaya başladı yüreğime. Öyle ki donup kalmıştım olduğum yerde. İçimde pek çok soru dönüp dolaşıyordu. Beynim onun az önce sarf ettiği birkaç kelimenin anlamını sindirmeye çalışıyor, kalbim onu ararken ve bulamadığım günlerin acı tatlı anıları ve geleceğe dair umutların arasında çalkalanıyordu. Bu arada havanın soğuk olmamasına rağmen zangır zangır titriyordum. İçimden ben ne yapıyorum burada diye kendime sorarken zihnim onu düşündüğüm zamanların hayaletleriyle uğraşıyordu. Oysa nereden bilecektim gençliğimin en umutsuz, bir o kadar da mutlu anlarından birini yaşadığımı? Birkaç dakika geçti geçmedi yanıma geldi Hanife. O kısa sürede üzerini değiştirmiş, göz alıcı, boydan çiçekli böcekli bir elbise giymişti. Karşıma gelip durdu. Az önceki gibi yine gülümsedi. Heyecandan strese girmiş, elim ayağım terlemişti. "Nereden çıktın sen?" dedi sonra bana. "Bir ay kadar önce kızıp gittin, şimdi ise evimizin bahçesine kadar girmişsin. Çok merak ediyorum. Amacın ne senin?" O an anladım ki günlerdir onu aramama rağmen karşılaşmamız durumunda ona ne diyeceğim hakkında hiç düşünmemiştim. Oysa kız haklıydı. Amacım neydi benim? Tanımadığım birinin bahçesine elimi kolumu sallayarak nasıl girebilmiştim? Birkaç saniye boyunca bunları düşündüm. Sonra, "Bahçe kapısı açıktı," dedim. "Her açık kapıdan girer misin sen?" dedi gülerek. "Ne garip birisin sen ya."
Tepeden tırnağa süzdü beni. Tekrar güldü. Nasıl dediğimi hiç anlamadığım bir şekilde, ben haftalardır buralara gelip seni arıyorum, dedim. Bir yerlere gittiğini düşündüm ama ne zaman geleceğini ya da gelecek misin bunu bilemediğim için her gün geliyordum buraya. Aa, neden dedi. Beni ne yapacaktın ki? Tedirgin olduğunu anlayabiliyordum ama ok yaydan çıkmıştı bir kez. Konuşmak istiyordum. Konuşmak ve içimden ne geçiyorsa söylemek. Yanı başımda bahçıvana ait olduğunu çok sonra öğrendiğim eski bir sandalye ve küçük bir masa vardı. Öyle davetkardı ki bu eşyalar, bu şatafatlı bahçenin içinde sadece onları kendime yakın görüyordum. Belki de bundan olacak, genç kızın teklifini dahi beklemeden gelip o sandalyelerden birine oturdum. Derken o da geldi oturdu yanıma. Sana bu dediklerimden sonra tepkin ne olur ya da benim için ne düşünürsün bilmiyorum Hanife, dedim. Şaşırdı. Adımı nereden biliyorsun diye haykırdı yüksek sesle. Sadece adını değil dedim. Kim olduğunu, yaşını, aldığın eğitimleri, babanı ve pek çok şeyi biliyorum. İyi de neden? Kimsin sen? Ne diye yapıyorsun tüm bunları? Dedi. Hiç bilmiyorum dedim. Ama sanırım sana bir özür borcum vardı. Sana gereksiz yere bağırmıştım bana güldüğün o akşam. Bu sebeple geldiğimi sanıyordum şu ana kadar. Ama şimdi bir şey var içimde Hanife. Şöyle anlatayım. Islandığım o akşam vardı ya, ben o gün ilk kez gelmemiştim buraya. Bir şey, bir his getiriyordu beni her gün. Ne zaman boş vaktim olsa buralarda buluyordum kendimi. Sururi diye bir park var aşağıda. Genelde orada soluklanırım buraya geldiğimde. Bir oradan, bir buradan konuşuyordum. Demek istediğimi anlıyor mu bilemesem de anlatmayı sürdürüyordum. Sakın deli ya da sapkın olduğumu filan düşünme. Ama hislerime karşı koyamadım. Çok mücadele ettim kendimle inan. Yaptığımın akıl mantıkla açıklaması yoktu çünkü. Sarı saçlarının içinde gezinen bir uğur böceğini fark etmişti Hanife. Onu yakaladı, elinde tuttu bir süre. Böcek çimlerin içine düştü, gözden kayboldu. Bunlar olup bittikten sonra bakışlarını yüzüme kaldırdı. Sen hakikaten farklı birisin, dedi. Pardon, ismin neydi? Salih dedim. Salih Buğra. İki ismin var demek. Hangini kullanıyorsun? Fark etmez dedim. Anladım Salih, dedi. Peki şimdi ne olacak? Demiştim. Özür dileyeceğim size. Ya sonra diye sordu genç kız. Sonrası giderim işte dedim. Peki dedi. Ayağa kalktım. O akşamki davranışım için kusuruma bakmayın dedim. İstemeden bağırdım. Kalbinizi kırdım sizin. Bağırmaz olaydım.
Hiç sorun değil dedi Hanife. Ama sana şu kadarını söyleyeyim, ben sana hiç kızmadım. Bağırdığını fark etmedim bile. Yani boşu boşuna kendini üzmüşsün bunca zaman. Hem söylemeden geçemeyeceğim. O akşam seni ıslanmış bir halde görünce önce güldüm. Ama sonradan haline üzülerek sana getirmek üzere kıyafet almak için içeri girdim. Ama aşağı indiğimde sen çoktan gitmiştin. Öyle mi? Ben de şey sanmıştım, dedim. Ne sanmıştın, dedi. İçeri seni kızdırdığım için gittin sandım. Yok artık, diyerek bir kahkaha attı Hanife. Hiç de öyle birisi değilimdir oysa. Umursamam böyle şeyleri. Hüzünlenmek, üzülmek gibi duyguları pek bilmem, beceremem. Ailem gördüğün üzere zengin. Bir dediğim ikilenmedi bu yüzden. Ne güzel dedim. Ne mutlusundur kim bilir. Biliyor musun? Benim pek bir şeyim olmadı. Küçük yaşlardan beri süründüm şurada burada. İlkokuldan beri de çalışıyorum. Mutluluk, dedi Hanife. Sence para, zenginlik bunlar mı mutlu eder insanı? Her zengin mutlu mudur? Benim tanıdığım zenginler hep mutlu, dedim. Halci Yakup adında bir adam var mesela. Zengin. Ben yaşlarda da oğlu var. Geçen de ben satmak için sebze alırken oğlu da geldi. Çok güzel, süt beyaz bir Mercedes'i vardı bu çocuğun. İşte o çocuk öyle mutlu ki istediği pek çok şeyi rahatça elde edebiliyor. Bir de bana bak Hanife, şu üzerimdeki mont kuzenlerimin birinden kalma. Pantolon ve ayakkabılarımı bana ne zaman aldılar hatırlamıyorum bile. Tüm harçlığım buralara gelirken yollarda bitiyor. Düşün ne kadar param olduğunu. Senin açından bakarsak zengin mutlu gibi. Ama ben zengin olmak yerine mesela sen gibi olmak isterdim. Ben gibi mi? Dedim. Oysa ben. O sırada ön kapıdan bir araç girdi içeri. Babam dedi genç kız. Gel tanıştırayım seni onunla. Aman dedim, kızmasın. Bir kahkaha atıp daha neler dedi. Niye kızsın canım? Ne var bunda? Ve dediğini yaptı Hanife. Arabadan inince tanıttı beni babasına. Adam beni o kadar sıcak karşıladı ki anlatamam. Hatta bana, kızımı mutlu ettiğini görüyorum. Onun pek arkadaşı yok. Bundan böyle sık gel olur mu? Dedi. Nerede oturuyorsun sen delikanlı? Yaşadığımız yeri söyleyince şaşırdı. Çok uzak be evlat, dedi bana. Bak şöyle yapalım. Al sen şunları, bir dahaki gelişinde kullanırsın. Cebinden bir demet para çıkarıp zorla vermek istiyordu. Direndim, almadım. Ama Hanife de ısrar etti. Ya ne olacak, al dedi. Babamda bunlardan çok var. İki yandan zorla cebime tıkıştırdılar paraları. Bu benim iki yıllık harçlığıma denk bir paraydı.
Babası parayı verip acelem var çocuklar dedi. Daha sonra uzun uzun konuşuruz. Şimdi gitmeliyim. Arabasıyla köşkün arkasında gözden kayboldu. O gidince ben de müsaade istedim. Yine gelecek misin diye sordu Hanife. Bilmiyorum dedim. Ne için geleyim ki? Amacım sana kendimi affettirmekti. Sanırım başardım. Eğer tekrar gelirsen seni o zaman affederim. Hem sana kendi hakkımda çok az kişinin bildiği bir de sır veririm, dedi. Bir süre düşündüm. Gelirim ama bir şartla dedim. Babanın verdiği bu parayı geri alırsan öyle. Peki sebep dedi. Niye istemiyorsun o paraları? Aileme bu paraları açıklayamam dedim. Bu para benim için büyük yük. Ben şimdiye kadarki gibi harçlıklarımla gelirim yine. Ne diyorsun? Kabul etti, vedalaşıp ayrıldık. Geleceğim dememe rağmen birkaç gün boyunca gitmedim genç kızın yanına. Babamlarla pazarlara çıktım, her zamankinin iki katı çalıştım. Yorulup eve gelip yattım. Gece yarıları uyanıp Hanife'yi düşünüyordum. Güzelliğini, sıcakkanlılığını, her şeye boş vermişliğini. En çok da bana vaat ettiği o sırrı. Ne diyecekti acaba? Nişanlı olduğunu filan mı? Ya da oralardan gideceğini mi? Onunla konuşmamızın üzerinden beş gün geçtikten sonra bir gün öğleye doğru onu görmek için yola çıktım. Beni neyin beklediğini bilmiyordum. Ama artık aklımı başka bir şeye veremez olmuştum. Ben geldiğimde Hanife kahvaltısını yeni yapmış, bahçedeki kameriyede çayını yudumluyordu. Beni görünce kalkıp yanıma doğru yürüdü. Üzerinde saten bir sabahlık vardı. Sitemli sözlerle karşıladı beni. Sonra kameriyeye gelip birlikte çay içtik. Şuradan buradan sohbet ettik. Kitaplardan, romanlardan konuştuk. Birkaç saat iyi vakit geçirdik. Sonra beraber çıkıp sahil kenarında yürüdük. Ben ona balon aldım, o bana pamuk şeker. Bir duvarda ayaklarımızı sallayarak yan yana otururken ailesinden söz etti bana. Annesinin bir hastalık sonucu ölüp gidişini anlattı. Babasından başka kimsesi yoktu hayatta. Bu ve daha başka pek fazla şey konuştuk. Saat ilerleyince beni eve bırakmayı teklif etti. Kabul etmedim. Bunun yerine ben onu evine bıraktım. Oradan İstiklal'e çıktım. Banklarda oturdum, yalnız insanları izledim, Hanife'yi düşündüm. Çok düşündüm. Ne yaparsam yapayım o günde sırrını söyletememiştim. Belki de beni kandırıyordu. Sır mır yoktu ortada. İyi de neden yapsındı bunları? Anlayamıyordum. Ancak bir şey fark etmiştim o gün. Bazen denizin ötelerine, uzaklara, çok uzaklara dalıp gidiyordu Hanife'nin bakışları. İnkar etse de birkaç kez iyiden iyiye gözleri doldu. Hüzünlenmişti. Oysa bana ben üzülmem, hüzünlenmem dediğini hatırlıyordum. Ne gerek vardı oysa, değil mi? Bana neyi kanıtlamaya çalışıyordu?
Tüm bunlar bir yana ona karşı hislerim de değişiyordu gün be gün. Yüzüne, gözlerine filan bakarken içimin içinde, çok çok içinde bir yerlerde bir şeyler eziliyor, kırılıyor, dağılıyor ve bu hal beni duygusal olarak Hanife'ye zincirliyordu. Belki de hep böyleydi de ben yeni fark ediyordum bunları. Birinci bölümün sonu.